Antalya'nın Gündoğmuş ilçesi burası efendim. Bir aracın çarptığı yaralı sedyeye değil de tabuta konuldu. Ölmeden tabuta giren o talihsiz adam hastaneye de kamyonetle götürüldü.
Şu arabayı kim gönderdi onu? Nereye gitti o? Ben çağırdım. Doktor hanım, bir sıkıntı olur mu bu şekilde götürmelerinde?
Aracın çarptığı adam yaralandı. Çevredekiler yardımına koştu ama yaptıkları yaralının az kalsın yüreğine indiriyordu. Ambulansı beklemeyen mahalle sakinleri yaralıyı nereden temin edildiği bilinmeyen üstü açık bu tabuta koydu. Olana bitene kimse bir anlam veremedi.
Doktor hanım, bir sıkıntı olur mu bu şekilde götürmelerinde?
Bu da yetmezmiş gibi tabuttaki yaralı bir kamyonetin kasasına yüklendi. Talihsiz yaralı hastaneye tabut içinde kamyon kasasında götürüldü.
Problem.
O ilginç anlar çevredekilerin cep telefonu kamerasına böyle yansıdı.